Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Şu an Heilbronn'da Türkiye'deki deprem bölgesindeki zarar gören yerler için yurttaşlarımıza, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, herkese bir nebze yardım olsun diye elimizden geleni tüm gayretimizle gösteriyoruz. Şu an Heilbronn toplama merkezindeyiz. Burada toplanan hemen hemen çoğu yeni veya yeniye yakın. Çok özellikle incelenip sık dokunuyor. Hepsi ayrıştırılıyor burada paketlere. Gördüğünüz gibi gönüllü vatandaşlarımız tarafından hepsi güzelce paketlenilip deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yardım için ulaşmak üzere tırlara yüklenecek bugün inşallah. Gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma var. Bu paletlerin hepsi dolacak. Şu an gördüğünüz gibi herkes elinden gelen bütün çabayı, gayreti gösteriyor. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, firma sahibimiz Erdal Bey de burada. Prestige Transport burası. Yeni kartonlarımızla geldi. Paket yapılmak üzere hepsi burada şu anda. Hepsinden Allah razı olsun. Biz de et kemalcanpolattv ve S P L Farsök Flegi olarak buradayız. Vatandaşlarımız gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi sağ olsunlar. Herkes elinden gelen gayreti, çabayı gösteriyor. Dediğim gibi Prestij Spesiyon'un sahibi Erdal Bey de burada. Şimdi küçük bir Erdal Bey, e, ufaktan sizi yine bir rahatsız ettik. Yardımlarınız için çok e, çok e, tekrardan teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi Prestij Spesiyon burası.
Evet.
Kendi yerlerini açtılar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yanında da abimiz var. Fenerbahçe Heilbronn Fan Kulüp Derneği Başkanı. İlk önce Erdal Bey'le <laughs> sağ olsunlar.
İsrailoğlu.
Herkes gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma var burada. Bütün herkes elinizden.
Sizin de duyarlı davranmanızdan ve buraya gelip insanları teşvik etmenizden dolayı, dolayı da ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bunlar insani olarak gerekmesi, olması gereken aktiviteler. Bunu da sonuna kadar gerçekleştirdiğiniz ve yerine getirdiğiniz için ayrıca sağ olun. Var olun.
Teşekkür, teşekkür. Ben de teşekkür. Aynen, aynen. Yani orada olamasak da burada elimizden geleni tüm e, çabamızla, tüm kalbimizle, maddi ve manevi e, herkes gibi bizler de elimizden geldiği kadar devam ettiriyoruz. Herkese Allah razı olsun. E, yani oradaki acıların hepsini biz burada arkadaşlar yaşıyoruz. Bunu bilin.
Yani bütün duygularımız, kalbimiz sizlerle birlikte. Dediğim gibi çalışmamız devam ediyor. Burada her şey paketleniyor. Bunlar ayrıştırılıp güzel paketler halinde depremde zarar gören ihtiyaç sahibi e, vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza hepsi iletilecek inşallah.
İnşallah.
Tırlarımız, e, ne zaman kalkar tırlarımız, araçlarımız?
Muhtemelen, muhtemelen bir tanesi zaten yüklendi.
Tamam.
O e, işlemler halledildikten sonra Dündar abinin kamyonu yola çıkacak.
Tamam.
Onun haricinde burada biriktikten sonra gerekli mercilerden gerekli müsaadeler alındığı anda çıkılacak ki ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyidir.
Evet.
Ve muhtemelen yarın en geç akşama çıkar diye tahmin ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Tekrardan size teşekkür ediyoruz yardımlarınız için.
Bize teşekkür ederiz.
Heh. Abi siz de Fenerbahçe Fan Kulübü Başkanıyız değil mi?
Evet.
Tamam, Heilbronn. Kendisi de abimiz de burada.
Yeryüzünde abi sordum.
Öyle mi? İyi abi kardeş, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepimiz e, kardeşiz dediğim gibi burada ummalı çalışmalarımız devam ediyor. Kartonlar, paketler, her şey yapılıp gördüğünüz gibi burada mesela çocuk bezlerimiz var. Pampers'ın çocuk bezleri. Her şey yani akla hayale gelecek ihtiyaç olan bütün her şey gönülden yardımla devam ediyor. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi bunlar paket, hazırlanan paketler. Bunlar da böyle ayrıştırılıyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin ablamız da gördüğünüz gibi bunlar da kışlık ayakkabılar, botlar, çocuklar için, bayanlar için, e, erkekler için montlar, kazaklar. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi e, çoğu bunların yeni ve yeni gibi ürünler. Konsolosluktan bir haber geldi, son haber. Çok eski kıyafet veya şu veya hani çok kullanılmış hijyen açısından, sağlık açısından e, hepimizin yararına olacak düzgün giysiler, kıyafetler itinalı bir şekilde ayrıştırılıyor.